Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugünkü videomuzda Türkiye etkisiyle Fransa'nın Afrika'da başına gelen yeni trajikomik bir habere yer vereceğiz. Çünkü önemli gelişmeler var burada. Ayrıca güneyimizde terör örgütüyle ilgili de ve devletimizin operasyonları sonucu ortaya çıkan önemli gelişmeler var. Bunlara da bakacağız. Ayrıca Macaristan neden İsveç'i veto ediyor? Bu sorunun en net cevabını alacağız. Hadi bakalım Bismillah diyerek başlayalım. Birçoğumuzun kendimize şu soruyu sorduğunu biliyoruz. Hadi Türkiye İsveç'in NATO'ya üyeliğini terör örgütlerine verdiği destek nedeniyle, ayrıca Batı'nın terörle mücadelesi nedeniyle Türkiye'ye uyguladığı askeri ambargolara İsveç'in de dahil olması nedeniyle Türkiye haklı sebeplerle İsveç'i veto ediyor. İsveç'in NATO'ya üyeliğini onaylamayan sadece biz değiliz. Bildiğiniz gibi Macaristan da onaylamadı bu üyeliği. Peki Macaristan neden İsveç'in üyeliğini onaylamıyor? Şimdi bu soruya net bir cevap vereceğiz. Çünkü birçok insanımız Türk Devletleri Teşkilatımızın gözlemci üyesi olan ve teşkilatın Avrupa ofisine ev sahipliği yapan Macaristan'ın Türkiye etkisinden dolayı Türkiye ile beraber İsveç'i onaylamadığını düşünüyor. Bunun etkisi elbette ki var sevgili dostlar. Ancak asıl mesele bu değil. Macaristan'ın asıl meselesini Başbakan Viktor Orban özetledi bakın. Avrupa Birliği Parlamentosu Eylül 2020'de bir Macaristan raporu hazırlıyor ve parlamentoda demokratik değil, buraya dikkat edin bakın, parlamenter otokrasi ile melezlenmiş bir rejim yakıştırması yaptılar Macaristan'a ve İsveç işte bu raporun altına imzasını attı sevgili dostlar. Yani bu rapora destek verdi. Şimdi Viktor Orban, İsveç Macaristan'ı bir demokrasi olarak görmeyen düşüncesinden vazgeçmediği takdirde İsveç'in NATO üyeliğini asla onaylamayacaklarını açıkladı. Ancak bakın burada yine hassas bir nokta var bana göre, o da şudur. İsveç'in kendileri hakkında ne düşündüğü Macaristan'ın gerçekten umrunda mı? Yoksa biz de Türk'üz diyen Macaristan İsveç'in bu tutumunu Türk dünyasının lideri olan Türkiye'ye destek olmak için bir koz olarak mı kullanıyor bu durumu? Yani bu Türk Devletleri Teşkilatı'nın beraberlik örneklerinden biri midir? Bunun cevabını düğüm çözüldüğünde anlayacağız. Ayrıca sizin de bu konudaki yorumlarınızı merak ediyorum dostlar. Siz bu konudaki düşüncelerinizi yoruma yazarken biz başka bir konuya başlayalım. Sabah saatlerinde terör örgütü PKK ve YPG'nin Kandil'i boşaltıp İran'a ve Suriye'ye leylekler gibi dönmemek üzere göç edeceği haberi düştü ajanslara. Son aylardaki MİT ve TSK koordinasyonunda yapılan nokta sözde yönetici operasyonları Kandil'i korkuttu anlaşılan.
Bunlar seçimden sonra istediklerini alamayınca eylemsizlik kararımızdan vazgeçtik, artık mücadele edeceğiz dedikten sonra bu ettikleri lafın üzerinden bir gün bile geçmeden devletimiz Suriye'de ve Irak'ta 69 leş aldı sevgili dostlar. Bu açıklamayı yaptıklarına pişman olmuşlardır umarım diye düşünüyorum. Bunların Suriye'deki elebaşları Salih Müslim bu son operasyonlarla ilgili açıklama yaptı. Burası önemli bakın. Ağlamalarına yeni bir boyut getirmişler anlayacağınız. Rusya ve İran konusunda büyük bir hayal kırıklığı yaşayan Salih Müslim diyor ki Rusya Suriye'de sadece Türk dronlarına değil savaş uçaklarına da hava sahasını açmış. Rusya Ukrayna meselesi yüzünden şu anda Türkiye'ye muhtaç. Ukrayna meselesi nedeniyle Batı'nın yıllardır Rusya'ya uyguladığı ambargo ve yaptırımlar nedeniyle Rusya Türkiye'ye muhtaç diyor Salih Müslim. Ayrıca devamında 21 Haziran'da Rusya, Türkiye, İran ve Suriye Dışişleri Bakan Yardımcıları Astana'da bir araya gelecekler. Ne karar verecekler bilmiyoruz ama bir bakıma görünen o ki Türkiye'nin yaptıklarına susmuş durumdalar. Türkiye'nin bu yoğunluktaki operasyonlarına ses çıkarmamaları gerçekten dikkat çekici. Herkes Türkiye'nin operasyonlarını kabullenmiş. 9 Suriye askeri öldü ve bu operasyonlarda ancak kimseden çıt çıkmıyor. Ne Suriye rejimi, ne İran, ne de Rusya kimseden ses çıkmıyor. Hepsi susmuşlar ve Türkiye'nin operasyonlarını kabullenmişler diyen Salih Müslim, biz de kendimizi savunma pozisyonuna geçtik açıklamaları yaparak konuşmasını bitiriyor dostlar. Şu anda Türk devletinin beka konusu olduğunda neler yapabileceğini bu aklı kıtlar hayal bile edemiyorlar. Ve çok yakında bunlar da dahil Suriye rejimi de yalnız başlarına kalacaklar ve bizimle yüzleşecekler. Dünyada yaşananlar ne İngilizlerin, ne Fransızların, ne de ABD'nin bunlara bize karşı yardım edemeyeceğini zaten gösteriyor. Bugün ABD Dışişleri Bakanı Blinken Çin'in ayağına gitti. Sizinle baş edemiyoruz, gelin uzlaşalım demek için sevgili dostlar. Bu bölge bizim. Bunu hepsi kabullenecek. Salih Müslim'in ağlamalarının sebebi tam olarak budur. Türkiye kimseden icazet almadan savunmadan taarruz konseptine geçtiğinden beri bakın 76 terör örgütü sözde yöneticisini yok etti bu ülke. Sıranın yavaş yavaş artık kendilerine geldiğini anlayanlar ya işte böyle oradan oraya göç ediyorlar ya da hep yaptıkları şeyi yapıp Batı bizi sattı ağlamalarına başlıyorlar. Yeni dünya düzeninde bölgemizde teröre asla müsaade edilmeyecek ve her kalkışma kaynağında yok edilecek sevgili dostlar. Devletin artık terör politikası kesinlikle budur. Suriye yönetimi bildiğiniz gibi yıllardır terörle kol kolaydı. Aralığını bulamadığı için şu anda şimdi bu toplantılara seve seve katılıyor. Başaramadık, bari anlaşalım, arada biz de kaynamayalım modunda hepsi. Herkes ederi kadar laf etmeyi öğrenmeye başladı değil mi dostlar?
Şimdi videomuzun bana göre aslında en eğlenceli kısmına geldik. Yani Fransa'nın başına gelenlere. Avrupa'nın sayılı savunma sanayi dergilerinden DSI diye bir dergi var dostlar. Dergi Fransa'dan yayın yapıyor. Diyor ki Fransa Afrika'yı artık tamamen kaybetti. Türk savunma sanayi markalarının Asya, Avrupa ile beraber Afrika'daki yükselişi devam ediyor. Orta Doğu, Avrupa ve Afrika pazarında artık Türk markaları tercih ediliyor. Bu sebeple Avrupalı üreticiler ciddi endişeler taşıyor. Batılı eski aktörler artık bu pazarlarda güç kaybediyor. Türkiye'yi durdurun diyerek haberin asıl sonucunu vermişler devamında. Sevgili dostlar, Batı bizim seçimlerimize neden bu kadar ilgiliydi? 2023 yılının en önemli seçimi dünyada neden Türkiye seçimleri olarak ilan edildi? Bunu hiç sordunuz mu kendinize? Bu devlet yıllardır Batı'nın uyguladığı sömürge mantığından yorulan ülkelerin tercih ettiği bir devlettir ve biz şu anda her pazarda eşitler arası güç paylaşımı ile kazan kazan politikamızı uyguluyoruz bakın. Fransa ile ilgili haberin komedi kısmına henüz gelmedim. Oraya geleceğim ama bazı bilgiler vermek istiyorum size. Şu anda dünyanın en eski siyaset stratejileri dünyanın hızlıca 3 kutuplu bir boyuta dönüştüğünü açıklıyorlar. Bakın sırayla. Diğer iki kutup kim olursa olsun bu kutuplardan biri kesinlikle Türkiye sevgili dostlar. Batı hatalarının ve zalimliğinin bedelini ödüyor ve ödemeye devam edecek. Şu anda Suudilerden tutun Filipinlere, Arnavutlardan tutun Kırgızistan'a kadar hiçbir ülke gelecekte esir ya da köle muamelesi görmek istemiyor. Batı ortaya çıkan bu isyan enerjisini bastıracak kapasiteye son yıllarda ortaya çıkan krizler nedeniyle asla sahip değil. Doğu Akdeniz gazı üzerindeki etkimiz, Irak petrolü üzerindeki etkimiz, Afrika ülkeleri üzerindeki etkimiz, on yıllarca bu topraklarda istediği gibi at koşturan Fransızların ayarını bozmuş durumda. Çapsız Yunanistan'ın bize karşı tavrında bile Fransız etkisi var, bunu göremeyen insanlarımız var maalesef. Bizi Neo-Osmanlıcılığı olmakla suçlayanlar bizim aslında zaten her zaman olduğumuz topraklarda tekrar filizlendiğimizi göremiyorlar. Şimdi size çok önemli bir yeni dünya düzeni detayını vereceğim bakın. Ardından Fransa'nın bugün başına gelen olayla videomuzu bitireceğiz. Birleşik Arap Emirlikleri lideri Muhammed Bin Zayed Rusya'da Putin'i ziyarete gitmişti. İkili burada bir basın toplantısı düzenlediler. Zayed'in yaptığı açıklamada Putin'e hitaben sarf ettiği sözler yeni dünya düzeninin artık başladığının göstergesidir. Bakın ne diyor Zayed. Sayın Başkan, özellikle Rusya'nın bugünkü durumu göz önüne alındığında çok sayıda tehditlerle karşılaşıyoruz diyor.
Ama biz kararımızı verdik ve Batı'nın belirlediği koşullara rağmen kendi hamlelerimizi yaptık. Bugün burada olmaktan memnuniyet duyuyoruz ve ikili ilişkilerimizi daha da geliştirmek istiyoruz. Çünkü size güveniyoruz diyor Zayed. Bakın az önce bir terörist başı Rusya Türkiye'ye muhtaç diyordu. Şimdi Birleşik Arap Emirlikleri lideri yeni dünya düzeninde sizin yanınızdayız dediği ve Türkiye'ye muhtaç olan Rusya'nın yanındayız artık. Batı'nın ne dediğinin önemi yok diyor bakın. Şimdi soruyorum sevgili dostlar. Biz Derin Mevzu ailesi olarak gelişen olayları analiz ederek yaptığımız yorumlarda dünya çok kutuplu bir düzene gidiyor ve Türkiye kesinlikle o kutuplardan biri dediğimiz için abartıyor muyuz gerçekten? Sadece bugünü düşünen ve küçük hesaplar peşinde koşan bazıları bize böyle diyorlar ya, bu soruyu işte o yüzden soruyorum. Neyse, siz anladınız benim mesajımı dostlar. Şimdi geçelim Fransa'ya ve konuyu bitirelim. Sevgili dostlar, Afrika'da Çad ordusu Fransız askerlerini gözaltına aldı. Evet, yanlış duymadınız. Bugün sabah saatlerinde ajanslara düşen bir haberde Sudan sınırında bulunan Adre şehrinde izinsiz keşif yapan bir Fransız askeri grubu Çad ordusu tarafından gözaltına alındı. Haberde görüntüler de var. Fransız askerlerinin silahlarına el koyulup diz çöktürüldükleri görülüyor. Sevgili dostlar, bu olay 8 Haziran tarihinde yaşandı ancak görüntüler yeni ajanslara düştü. Görev izinleri olmadıkları halde Sudan'daki gelişmeleri takip etmek için Çad sınırından keşif ve gözetleme yaptıkları ortaya çıkmış bu askerlerin. Şimdi Sudan neden karıştı sorusu akıllara geliyor ve bu haberle cevap kafanızda netleşiyor mu sevgili dostlar bilmiyorum. Videonun başından beri aktardığımız tüm konuların özeti niteliğindedir bakın bu haber. Dünya değişiyor dostlar ve Batı istemese de Türkiye lehine değişiyor ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız ve kanalımıza destek olmak istiyorsanız videolarımızı beğenebilir, ayrıca kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.